Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. <coughs> İyi ki varsınız sevgili Başaklar diyorum. Sizleri selamlıyorum. Kolektif açılımdır. Yükseleni Başak olan ve Burcu Başak olanlar. Ee, bakalım buradan hemen Eylül falınıza. Talih geldi falınıza. Ee, kılıç sekizlisi, yani bir içsel dönüşüm e, ve düşünme ihtiyacı var. Ama talihiniz açılıyor. Aziz kartı var. Gerçekten çok değer görecek Başak erkeği. Ay kartı var. Gizli duygular açılıyor. Kupa beşlisi, e, sevgide hayal kırıklığına uğradığınız konular olabilir. E, ama bunları da telafi ediyorsunuz. Kılıç e, şövalyesi geldi. Hayatınızdan çıkan bir insanın aniden hayatınıza geri girmesi var. Ve e, kupa yedilisi duygusal bir teklif alma olasılığınız var. E, kupa altılısı şans sizden yana. Aşkla ilgili güzel bir teklif, evlilik teklifi olabilir. Kupa ikilisi gerçek aşk, gerçek sevgi ve değnek üçlüsü de ilerleme isteği, azimli olma ve e, tılsım, tılsım altılısı var. Maddi konularda şans sizden yana ve burada değnek e, değnek kraliçesi var ki bu da sizden yana olduğunu gösteriyor. Güzel bir ilerleme, tutku dolu bir insanın gelmesi, baş rahibe büyük başarı ve para üçlüsü, maddi konuda güçlenme, e, ölüm kartı, aşka yeniden başlama, yeni bir başlangıç, güneş kartı var sevgili Başaklar. Aydınlık güzel günleri görme ve ölüm kartı var. Sevdiğiniz bir insanın ya da uzak bir akrabanın ölüm haberini alabilirsiniz. Bu sizi biraz üzebilir. Ee, ama e, ölüme çare yok ne yazık ki. Ee, ve ölüm aslında yeniden de bir başlangıç anlamına geliyor ve sıkıntılardan kurtulup yeniden başlamayı sembolize ediyor sevgili Başaklar. Umarım e, her şey güzel olur. Bir bolluk bereketin geleceğini de söyleyebiliriz. Ya da yeniden kaldığınız aşka yeniden hiçbir şey olmamış gibi tekrar start vermek ama güzelliklerle start vermek dedik. Hemen çekiyorum. E, çünkü mecburuz çekmeye bunları. Bakacağız. Ve dileğiniz için de çektim. İnan. Evet sevgili Başaklar, bakalım ne diyor burada. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İnan, içindeki inanç yolunu açacak dedi sevgili Başaklar. Ee, sınırlar. Kendini zamanlı ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Sınır koymanız gerekiyor. Ee, beşinci çakra baş melek Gabriel. Ee, ilerleme çakrası, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde e, olma çakrası. Ee, belki de uzun zamandır görüşmediğiniz insanlarla görüşeceğiniz için adımlarınızı dikkatli atarak güzel olaylar yaşama çakrası aslında. Sağlığı da haberler anlatır. Onu baştan çıkar. Hayal gücü uçsuz bucaksız hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir dedi. Onu baştan çıkar geldi açıkçası burada. Bakalım dileğiniz ne diyor? Yunus peygamber geldi. E, balığın karnından kurtarmış Allah Yunus peygamberi. O yüzden de size müjde geliyor sevgili Başaklar. Sen de dünya sıkıntılarından ve zamanın zorluklarından kurtuluyorsun. Yaşama zevki, sevinç ve bahtiyarlık kapıları yüzüne açıldı. Sefer, alım, satım, ticaret, nikah çok iyidir. Alimler, salihler, e, mevki sahiplerini görmek, ahaliyi görmek ve iş çözmek istediğince olacak e, ve dilekleriniz kabul olacak diyorum. Sevgiyle selamlıyorum sizi. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın, sevgide kalın.
Video çekiyor, video çekiyor. Dur bekle.
Mutluluklarda kalın inşallah.
Dur bekle. Dur, dur. Bekle. Bekle bir dakika, bir dakika.